Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar, ben FeaRi. Ee, hayırlı cumalar çünkü bugün cuma. Siz büyük ihtimal bu videoyu izlediğinizde e, cumartesi günü olacak. Çünkü kanala artık cumartesi günleri video atıyorum. Ee, bugün yine e, çok aşırı değişik olmayan bir formatla yine sizlerle beraberim. Neden aşırı değişik değil? Çünkü e, bugün sizle birlikte alışverişe gidiyoruz. Bu ara her zaman olduğu gibi yine bu e, ekonomik durumlar Türkiye'de çok e, konu olarak çok revaçta. Herkes hayat, geçim zorluğu, hayat pahalılığı falan diye tartışıp duruyor. E, ben de dedim ki en iyisi bir gün alışverişe giderken alayım sizi de götüreyim. Hep beraber bir alışveriş yapalım. Bakalım nedir ne değildir. Bizim harcamalarım, harcamalarımız ne kadar tutuyor falan. Ama e, şimdi gidebileceğimiz en ucuz markete gideceğiz. Sonra gidebileceğimiz en pahalı markete gideceğiz. Neden? Çünkü ilk gideceğimiz market Aldi diye bir market. E, burası yani büyük bir süpermarketler zinciri. Almanya genelinde var. E, bayağı da ucuza ürün satıyorlar. Discount dediğimiz, discounta dediğimiz e, şirketler bunlar, zincirler bunlar. Pahalı dedi gideceğimiz yer tabii ki Türk marketleri. E, Türk marketlerinde fiyatları kendiniz göreceksiniz. E, marketten içeri sizi özellikle almıyorum çünkü büyük ihtimalle e, sorun yaşarım. O sorunları yaşamamak için sadece işimiz bittikten sonra size yaptığım alışverişi göstereceğim. İşte sepeti gösteririm. Araba ne kadar doldu onu gösteririm. Bir de aldığım kasa kağıdını yani fişi göstereceğim markette. İki yerden de aynısını yapacağız. Ee, ara ara kesitler koyacağım. Ee, videonun uzunluğuna göre yine iki video ya da tek video yaparım. O elim, elimden geldiği kadar kısa bir video yapmaya çalışacağım. Ara ara e, yoldan da görüntüler sunacağım. Şu anda gördüğünüz gibi diğer kamerayla zaten yolu çekiyorum. E, elimden geldiği kadar sıkılmadan size eğlenceli bir video yapmaya çalışacağım. O yüzden şimdi burada ufak bir keselim. Az sonra markette görüşmek üzere. Evet dostlar, markete geldik. Hemen e, şimdi bir araba alacağım. Alışveriş arabası. Arkadan poşetleri alacağım. Siz de beraberimde götürüyorum. Gelin bakalım.
Evet, poşetler hazır. Maskeyi de taktık. Hadi alışveriş yapalım. Gelmişken şunu da göstereyim. Geçen bir videoda gördüm. Herkes çok şaşırmış o ne falan diye. Bak, bunu böyle veriyorsunuz. Bu üstüne para ödediğiniz şişelerden geri dönüşüm parası alıyorsunuz. İki tane şişe verdim. yirmi beş kuruştan elli kuruş alıyorum. Bunu da göstermiş olayım. Evet dostlar, görüntü bu. Şimdi çıkıyorum. Biraz da ağır oldu. Özellikle e, normalde aldım ama biraz daha fazla aldım. Size gösterebilmek için ne kadar tutacak. Kasa kağıdı, yani fişimiz burada. Hemen ilk fırsatta size göstereceğim. Zaten arabaya koyarken de şöyle bir çekeyim ki ne aldığımı tek tek görmüş olun. Şimdi dediğim gibi bu üstten görünüş. Bir de yandan çekeyim. O zaman biraz daha net görebilirsiniz. Yani araba ağzına kadar dolu. Ee, bakalım. Arkadaşlar video bir yerde kesinti yapmış. O yüzden tekrar aldığım ürünleri şöyle bir göstereyim size. Aslında tek tek hepsini saymıştım ne var ne yok diye. Yani şurada herhalde yüzden fazla bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ee, elimde de şöyle e, <laughs> bir kasa kağıdı fiş var. İçeri girdiğimizde beraber hepsinin toplam fiyatı ne kadar tutmuş bakalım. Evet dostlar. Şimdi alışveriş yerinden çıkıyoruz. Ee, dediğim gibi Alman. Ne yapıyorsun dayı? Vallahi hiç arkaya bakalım demiyorsun ha. Çarpsak biz suçlu olacağız, iyi mi? Evet. Alman süpermarketinden çıktım. Şimdi e, Türk bakkalına gideceğiz. Türk süpermarketi diyelim, bakkal diyelim, neyse artık. Ee, oradan da yine aynı bu şekilde bir alışveriş yapacağım. Yani bu şekilde derken tabii ki aynı ürünleri almayacağım. Saçmalık olur. İhtiyacım yok şu anda çünkü. Gerek yok. Ee, oradan alabileceğim, yani Türk bakkalından alabileceğim ürünleri, Alman marketinden alamadığım ürünleri alacağım şimdi oradan. Yani bunlar nedir? Mesela et ürünleri vesaire. Çünkü e, dikkat eden arkadaş, arkadaşlarımız biliyordur Almanya'da kalıp da. E, Türk, şey, Alman marketlerinden et alamıyoruz tabii ki. Kesimdi işte vesaire, içine karıştırılan etten dolayı. Şimdi et ürünlerini oradan alacağım. Ee, aşağı yukarı bir karşılaştırma yapacağız sizinle ne kadar tutuyor. Ona göre yine e, az sonra marketten çıkışta görüşürüz. Şimdi ne yapacağım? Şimdi e, o yolu giderken, e, o Türk bakkalına giderken hafif bir yolumuz var. Bir on yedi kilometrelik falan bir yol var. Oturduğum yerde değil çünkü. Sıkıntı değil. Giderken size de yol görüntüleriyle baş başa bırakayım. İzleyin. İzlemezseniz yoruma yazın. İzlemedik sıkıldık yazın. Tamam mı? He bakalım koçum. Hadi aslanım. Hadi gidin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Konuş böyle. Konuş böyle. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar. Şimdi dediğim gibi Türk bakkalına, Türk süpermarketine, hipermarketine, mega hiper süper Türk marketine <laughs> geldik. Şimdi soranlar için ben e, Sindelfingen'e geldim. Şimdi markete gireceğim. Alacaklarımı alacağım. Az sonra görüşürüz. Evet dostlar, dediğim gibi alışverişimizi yaptık. Yine arabayı doldurduk. Ulan kontrol edemiyorum. Öyle ağır oldu ki. Şöyle iki elle iki. Şimdi size yine bütün arabayı çekeceğim. Bu küçük bir araba. Zaten bu küçük araba bile bize ne kadarı patladı. Şimdi arabayı doldurayım. Sonra anlatacağım size. Evet. Bakın bagaj şu anda böyle gözüküyor. Bütün ürünleri doldurdum. Şu süt hariç. Şu süt deminki alışverişte. Onun dışında bunlar böyle. Ne basıyorsun dayı? Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi en son alışverişimizi yapmıştık Türk bakkalından. Gördüğünüz gibi bütün ürünleri şimdi sabahtan beri aldığım bütün ürünleri hazırladım, ayırıp koydum. Şu taraftaki ürünler Alman süpermarketinden aldığım ürünler. Şuraya kadar.
Şu biberden sonrası Türk bakkalından aldığım ürünler. Şu arka tarafta Rossmann'dan aldığım ürünler. Türkiye'de de Rossmann var, bilirsiniz zaten. Şimdi fiyatlara gelelim. Şimdi şu gördüğünüz kısım, bakın. İşte bir kutu, yani on iki kutu süt var bir paket. İşte yiyecek, sebze, meyve, dondurması, yani kapalı meyvesi, ıvır zıvır yiyecekleri, mozzarellası, aklınıza gelebilecek her şey. Ana yiyecekler, ara yiyecekler, ıvır zıvır neler varsa. İşte yaş maya, un, yumurta vesaire hepsi şu anda burada. Bu tarafta da Türk bakkalından aldığım bütün yiyecekler, işte etler, diğer marketlerde alamayacağımız, bulamayacağımız ürünlerin hepsi burada. Ee, tek tek size anlatıp fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Şu gördüğünüz sadece etlere verdiğim para. Zaten burada hiç e, etlerin neyin ne olduğuna dair hiçbir fiyat yazmamış. Şu üç kilo iki yüz altmış gram olan e, kıyma altı buçuk euro. E, şu on bir kilo on iki kilo olan e, tavuk kanadı. Yani şu. Pardon, tavuk budu kanadı diyorum. O e, kampanyadaymış. O yüzden beş on altıdaymış. Normalde çok daha pahalı. Şunlardan bir tanesi e, kasap sucuğu. Şuralarda bir yerde olması lazım. E, şu kanat, şu da e, tavuk göğsü. Yani fiyatlar böyle. beş doksan dokuz tavuk göğsünün kilo fiyatı. Şu kanatın kilo fiyatı, şu da sucuğun kilo fiyatı. Bu sadece ete verdiğim para. altmış üç euro. Onun dışında bir de şurada gördüğünüz şeyler var işte. Dikenli incir, fındık, kestane, biber. İşte şu, e, şunlar da dahil değil o fiyata. Şu sosis, işte pastırma, şu sucuk falan. Şu kasap sucuğu dahil sadece. Yani şu üç dört poşet altmış üç, altmış üç euro. Şu taraf sadece. Şu diğerleri, yani bir de şu dahil. Şu diğerleri daha şimdi gelecek fiyatta. Onların fiyatı da şurada gördüğünüz gibi kırk iki euro kırk dört sent. Bakalım yazmışlar mı? Evet, fındık içi. E, bu e, şeydeydi yine, kampanyadaydı iki doksan dokuza. Sosis iki doksan dokuz. İki tane almışım. E, peynir üç doksan dokuz. Şu içecek bir yetmiş dokuz. Üzerine bir de yirmi beş centlik e, fund dediğimiz işte bu geri verme depozito bedeli var. Hani sabah markette geri verip para almıştım ya geri. İşte burada alırken ödüyorsunuz. Geriye getirdiğiniz zaman e, şişeyi geri alıyorsunuz paranızı. Getirmezseniz bakkalın cebine kalıyor. E, şu e, biber olması lazım. altı doksan dokuz.
Pastırma üç doksan dokuz. Sucuk da yani şu sucuk dört kırk dokuz, dört buçuk. Burada gördüğünüz bütün ürünler helal sertifikalı. O yüzden bana aman helal yemiyor musun diye sormayın. O yüzden Türk bakkalına gidiyoruz. Alman marketinden almıyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz bir de yumurtalar var. O yumurtaları Aldi'den almayı unutmuşum. O yüzden onu gidip Edeka diye bir marketten aldım. Bu Edeka'da biraz pahalı bir market normalde. Ama yumurtaları Almanya'da üretildiği için fipronil denilen maddeyi atmıyorlar içine. O yüzden onlardan beş tane aldım. altı yirmi beşe geldi. Gelelim şu temizlik malzemesine. Şurada temizlik malzemesi işte gördüğünüz neler var. Bulaşık makinesi için taplar var. Şu süngerler var temizleme. Sonra böyle tel var. Sonra el e, yıkama yapmak için elde e, eldivenler var. Bir tane sabun koyma kutusu yolda kullanmak için lazım olan. Bir de şu var işte e, bulaşık yıkamak için. E, bu temizlik malzemesi. Bunun fiyatına gelecek olursak bunun fiyatı da dediğim gibi Rossmann'dan aldım. Kuponla birlikte kâr ederek seksen beş sent yedi altmış üçe gelmiş bize. Şimdi hepsini koyalım. yedi altmış üç, altı yirmi beş, altmış üç sıfır bir, kırk iki kırk dört ve son olarak yüz bir euro iki sent. Hepsini bir hesaplayalım. Şuraya yazayım. Evet, hepsinin toplam fiyatı iki yüz yirmi euro küsürat. iki yüz yirmi euro kırk beş sent mi ne? Şurada gördüğünüz bütün alışverişin bugün fiyatı iki yüz yirmi euro kırk beş sent. Dediğim gibi burada bir evin ihtiyacının neredeyse tümü var. İşte temizlikten, yiyecek, içecekten, etinden falan filan. Bununla e, normal bir aile, küçük bir aile iki hafta idare edebilir diye düşünüyorum. Et hariç. Et tabii ki daha uzun süre gidiyor. Bakın yani on kiloluk falan bir tavuk var. Onlar hariç. Onun dışında her şeyle uzun süre iki hafta üzerinde e, idare edilebilir diye düşünüyorum. E, benim şimdi size sorum şu. Aynı alışverişi aşağı yukarı benzer ürünlerle Türkiye'de yapmış olsaydık bize buradan ne kadar bir fiyat çıkardı? Bana bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoyu da burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.